Merhaba arkadaşlar, Leylanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pide ekmek yapacağım. Hemen tarifime geçiyorum. Bir yumurtanın akını bırakmıştım ve hemen üzerine ılık suyumu bırakıyorum. Bir bardak da ılık süt ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz maya kullandım. Siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bunları önce bir güzel eritelim. Bir yemek kaşığı da şekerim var. 1,5 tatlı kaşığı da tuz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Yaklaşık 6,5 bardak da unum var. Yavaş yavaş ekleyelim. Çok güzel bir ekmek oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eğer hiç yapmamışsanız şöyle yavaş yavaş unumuzu ekleyelim ki kıvamını tutturabilelim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Yaklaşık bir yarım saat bekleteceğim. Şu şekil mayalanana kadar üzerine bir bezle kapatıp ve ondan sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Pide hamuruydu. Şöyle poşetimi hemen çıkarıyorum. Şu şekilde mayasını alalım iyice. Evet arkadaşlar, şimdi bezelerimi alayım. Elime hafifçe bir unladım. Hemen tahtamın üzerine şöyle bir göstermek istiyorum. Şu şekil, hepsini bu şekil yapalım. Evet arkadaşlar, 10 beze ayırdım ve şimdi de yapmaya başlayalım. Ben tepsimi önceden yağladım. Siz isterseniz bir yağlı kağıt arasıyla da yapabilirsiniz. Şu şekil bir açıyoruz. Şöyle bir göstereyim. Yaklaşık yarım saatte tepside bekleyecek arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra ve bir bıçak yardımıyla isterseniz ve elinizle de yapabilirsiniz şu şekil. Bu arada her aşamada ellerimi yıkıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, böylece tırnak uçlarımızı da iyice bastıralım. Tabii ki bu arada tırnaklarımız iyice temiz olsun. Sağlığımız için. Ben her aşamada ellerimi yıkıyorum. Ve ortasını isterseniz elinizle, isterseniz bir bıçak yardımıyla şu şekil yapalım.
Yaklaşık bir 20 dakika bekletip üzerine bir temiz bir bez örterek bekletelim. Evet arkadaşlar, 20 dakika dinlendirdim ve hemen üzerine yumurta sarımı sürerek şu şekilde, ben biraz sıvı yağ da ekledim. Şöyle bir çeyrek kaşığı kadar, çok az bir şey ekledim. Siz de bu şekilde yaparsanız çok güzel bir pide ekmeği olacaktır. Bu arada poğaça tarzı küçük küçük yaptım. Sizlere de biraz küçük yaptım ki sizler de kolaylıkla evde yapabilirsiniz. Çocuklarımızın evde olduğu bu günlerde gerçekten böyle ekmeklere de çok ihtiyaç var. Ve şu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üzerine de biraz çörek otu bırakalım. Her derde deva olan bu çörek otunu mutlaka evimizde kullanalım arkadaşlar. Bir önceki tarifimde sirkeli ekmek yapmıştım, somun ekmeği. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ve yaklaşık 200 derecede önceden ısıtılmış fırına pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pide ekmeklerim hazır. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Son derece güzel. Mutlaka evlerinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Ben şu şekil bırakıp buraya kadar beni seyrettinizse lütfen denemenizi tavsiye ederim. Poğaça tarzında ve çok da güzel. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, ekmeklerim bitti. Pide ekmeği yapmıştım bugün sizlerle. Ve 200 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 16 dakika pişirdim. Daha fazla pişirmenize gerek yok. Şu şekilde bir göstermek istiyorum. Ekmek konusunda biraz fazla iddialıyım. Lütfen siz de yapıp evinizde denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olmanızı ve beğeni, yorum yapmanızı bekliyorum. Biz bir sonraki yemek tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.